Herkese merhabalar. Merakla beklenen Carlsen Nepo Dünya Şampiyonluğu maçı başladı. İlk turda Nepo beyazları aldı ve Carlsen siyahlarla acaba ne yapacaktı? İlk tur heyecanlı mı geçecekti yoksa sıkıcı bir beraberlikle mi sonuçlanacaktı? Görelim. Nepo E4 sürerek başladı Nepomniachtchi. E4'e E5. Carlsen Sicilya savunması da oynayabilir diyenler de vardı ama E5 ile klasik yollara girmeyi tercih edecek gibi gözüküyor. Bakalım yoksa Berlin savunması mı? At F3, at C6, fil B5 ile İspanyol açılışına girilmiştir. Fil B5 hamlesi İspanyol açılışının belirleyici hamlesi ve ata yaptığı baskıyla merkeze de baskı kurmuş oluyor beyazlar. A6 hamlesi ta Paul Morphy zamanından bilinen hamle. Burada fil alır C6, DC6, at E5'te piyon kazanamazsınız. Çünkü vezir D4'te çifte tehdit var. Dolayısıyla beyazlar filini kaçmayı tercih ediyor ve şimdi at F6 ile E4'e saldırınca burada rok hamlesi dolaylı bir savunma hamlesidir. Çünkü beyazlar piyonu aldığında E hattından siyahların başı derde girer. Ama siyahların file 7 hamlesi var. E hattını kapatıyor. Fil C6 ile DC6 at E5 ile beyazlar piyon kazanamaz. Vezir D4, at F3'e vezir E4 yapınca kale E1 hamlesine iyi ki fil E7 yapmışım der siyahlar. Bakın hamleler rastlantısal değil, şiir gibi ezberlemiyoruz hamleleri. Mantıklı olduğu için ustalar tekrar tekrar bu hamleleri oynuyor. Şimdi kale E1 hamlesine B5 sürüyor. Çünkü artık fil alır C6, DC6, at E5 ile piyon kazanmayı tehdit ediyordu. B5 sürünce fil B3, rok hamlesi ilginç bir hamle. Burada sıklıkla yapılan hamle D6'dır. Ama rok yapıldığında siyahlar Marshall atağa girmek istiyor. Nedir Marshall atak? İlk kez ünlü usta Frank James Marshall tarafından dünya şampiyonu Capablanca'ya karşı oynanan İspanyol açılışındaki en keskin silahlardan biri. Denir ki Marshall 10-15 yıl boyunca beklemiş, analiz etmiş bu varyantı dünya şampiyonu Capablanca'ya oynamak için. Bilmeyenler merak etti. Beyazlar standart C3 hamlesini yaparsa siyahlar D5 sürüyor. E D5, at D5'ten sonra evet siyahlar merkezde girişim elde etti gibi ama ne pahasına? E5'te piyon vermek pahasına. At alır E5'e, at E5, kale E5 sonrasında beyazlar piyon önde ama C6, D4, fil D6'dan sonra kaleyi kaçınca hadi bakalım beyazlarla oynamak eğlenceli mi, rahat mı? Bir kez daha düşünün. Piyonu verdiniz ama siyahların taşları gümbür gümbür bakıyor. Hatta F5, F4, F3 gibi fikirler bile olabilir. İşte bu Marshall atak olarak bilinir ve çok uzun bir teorisi var. Bilgisayarların yardımıyla da çok inceleniyor. Siyahlara çok iyi şanslar veriyor. Dolayısıyla Nepo teorik bir mücadeleye girmek istemiyor. Bilgisayarları kafa kafaya verdirmek istemiyor ve sakin H3 hamlesini yapıyor. Siyahlar D6 oynarsa C3 ile İspanyol açılışının bilindik sularına girilmiş olunur. Ama Carlsen daha ilk oyundan saldırgan oynamayı kafaya koymuş. Geçmiş ünvan maçının Caruana ile yaptığı maçın 12 oyununun 12'si de berabere bitmişti ve bir demeç verdi. Bir röportajda dedi ki umarım daha az beraberlik olur bu maçta. Tabii bir espri var işin içinde çünkü hepsi berabere olmuştu. Ve bu niyetle at A5 oynayıp piyonunu feda ediyor. Nasıl mı? At alır E5, boşta piyon. At alır B3, AB3, fil B7. Net piyon verdi. Ve üstelik şaha karşı bir saldırı var mı? Gelişimde bir üstünlük var mı? Yok. Sadece fili çıktı. Piyon 2 ile tehdit etti, almak istiyor. Ama Nepo'nun da buna basitçe D3 hamlesi var. Tuttu piyonu. Kaya gibi sağlam. İşte zorluk bu. Kaya gibi sağlam mı gözüken konumda girişkenlik elde etmek. D5. Tamam, bu da tehditle geliyor. Anladık. D alır E4'te piyonunu geri kazanmak istiyor. Ama E D5 var. Vezir alır D5. Dikkat edin. Bu masum bir alış hamlesi değil. Aynı zamanda G2'den filin desteğiyle mat tehdit etmekte. Ama buna da hamle var. Vezir F3. Gel değişelim diyor. Vezir F3'e alırsa alır, piyon önde. Hatta bunu da alırsa piyon yapısını bozuyor ama piyon da piyondur. Oyun sonundayız. Piyonlar daha değerli hale geliyor oyun sonunda. Açılışlarda, gambitlerde harcanabilen bir asker gibi piyonlar ama oyun sonunda her biri bir vezir adayı. Dolayısıyla değerleri de artmıştır. Bu olmaz. Ama Carlsen diyor ki ben şimdi senin atını istiyorum. Nasıl mı? Diyelim ki burada beyazlar at C3 yaptı. Hamleye bakın şimdi. Vezir alır E5 ünlem. Vezir B, kale E5 var da vezir B'de alırsam benim kalem boşta, dikkat edin. Kale alır E5 yaparsan fil F3 yapıyorum. Kale istekte. Kaleyi kaçınca sen sağ ben selamet. Tabii beyazlar sağ değil ama ve sayıyorum bir nüfus sayımı, parmak sayımı. Siyahların bir fili fazladır. Dolayısıyla fil D6'nın bir tehdidi var. Peki ne yapıyor Nepo? Nepo diyor ki burada at C3 yapmıyor, şah F1 yapıyor. Hani kaleyi tuttu ya. Şimdi dikkat.
Vezir alır E5 yaparsa hop arkada vezir B7 boşta. Veziri değil fili alıyor ve kale istekte. Kale veziri istiyor. Dolayısıyla burada boşta kalan B7'deki fil ve siyah ne yapıyor? Siyahın hamlesi kale B8 gelmek. Gizemli bir kale hamlesi gibi ama sonuçta fili korumuş oldu. Şimdi beyazlar at C3 yaparsa vezir alır E5 var. Kale alır E5'e, fil alır F3 ve olan
İlk önce iPhone'unun kilidini açman gerekiyor.
şu, kale yine istekte kaldı. Geriye dönelim. Burada ne yapıyoruz şimdi? At C3 çıkmadı. At C3 çıkmadı. Yaptığı hamle vezir alır D5. Değişimden de memnun gibi vezir alır D5'e, at alır D5. Ama sorun şu. Artık oyun sonundayız ve Carlsen bir piyon altta. Bir piyon altta ama ne elde etti? Ne elde etti? Bir kez fil çifti var. Fil çifti üstünlüğü var dahası. Fil çifti kendi başına üstünlük değildir. Bu filler iş yaptığı zaman buna fil çifti üstünlüğü denir. Peki fillerin fil çifti üstünlüğü olduğunu nereden anlarız? Nereden mi anlarız? Fillerin etkili olmasından. Etkili olması da merkezde piyonların, çakılı piyonların olmamasına bağlı ki şu anda merkezde piyon göremiyorsunuz değil mi benim gibi? Dolayısıyla bu fillere iyi diyoruz. Ve şimdi beyazların bir sıkıntısı var. Yerinde, yerinde, yerinde sayıyor bu taşlar. Ama siyah taşlar gelişmiş durumda. Şimdi yerinde sayıyor. Çıkalım derseniz mesela at C3 yaparsanız at B4 var. Ver C2'yi. Kale 2 yaparsanız fil alır E5, kale alır E5, at alır C2 var. Bugün hemen canlı yayından sonra yapıyorum bunu sevgili dostum Alper Olcaöz'le. Arada kesinti olsa da oyunu canlı olarak anlattık takipçilerimize. Çok güzel analizler oldu. Mesela burada şimdi o analizleri hatırlamaya çalışıyorum. Çok isabetli bir şekilde Olcaöz'ün de yorumlar oldu. Neredeyse hemen hemen olası tüm hamlelere baktık gibi, daha doğrusu temel hamlelere. Mesela burada at D2 hamlesine de at B4 gibi bir hamle var. Yine başa bela. Şimdi gelelim hamlelere. Fil D2 yapıyor. Bu B4'ü kesmesi önemli. Carlsen C3 yapmış, C5 yapmış. Alan üstünlüğü kazanıyor. Ve şimdi at F3 geri dönüyor. Burada bir diğer seçenek belki at C3 oynamak ama buna at B4 gelecek. Kale AC1 sonrasında kale E8 ile siyahlar taşların etkinliğini arttırır ve burada mesele şu. Kale piyonun savunmasına bağlı. Bu iyi bir haber değil. Bu durumda örneğin Karpov at A3 gibi bir hamle önermiş bu C2 sorununa çare bulmak için başka bir canlı yayında. At F3 geri dönmüş.
Kale D8. Bu hamle profilaktik gizemli bir kale hamlesi. Neden mi? Normalde kaleleri açık hatta getirmek isteriz ama rakibin hamlesini anlıyor Carlsen. Neden mi? Beyazlar burada C4 sürerse bu merkezi atı kıpırdatmak için at F4 oynadığında D piyonu hedef olacak. Kalenin atış alanında olacak. Dolayısıyla özellikle Carlsen kapalı hatta getiriyor kalesini. Yine burada yanılmıyorsam Karpov'un fil A5 gibi bir önerisi var. Kale D7 at C3 şeklinde geliş diye. Ama oyunda at C3 oynamış. Nepo at B4'e kale EC1 geliyor. Bir süreliğine sıkıntı yaşıyor burada. Ama bu kaleyi de buradan ayırmak istemiyor. Bu da çok önemli. Çünkü potansiyel bir hedef var. Bunun da meyvelerini alabilir. Göreceğiz oyunda. Kale AC8 kalesini oyuna soktu Carlsen. Şimdi at E2 ne yapmak istiyor? Bu tehlikeli atı ortadan kaldırmak istiyor. C2 dert çünkü. Carlsen at C6 çekiyor. Fil E3, at E7, fil F4'e sadeleştirmeye çalışıyor Nepo. Fil F4, fil alır F3 önce G F3, fil alır F4, at F4, kale C6 ve Carlsen piyon altta taşları değişmeye devam ediyor. Ama ne elde etti? Adacıklara bakın. Burada iki adacık, bu da bir adacık, üç adacık. Adacıklardan çok bahsediyorum. Adacık olunca ne oluyor? Bu piyonların daha dağınık olduğu ve ateşe açık olduğu, birbirlerini korumakta zorlandıkları anlamına gelir. Ama iyi haber tabii. Nepo bir piyon önde. Kale E1 yapınca at F5 gelmiş. Şimdi direkt tehdit at D4 ile iki tane korunmayan, bakın adacıklar daha çok hedef piyonları istemek. C3 yapınca bu sefer bu piyona yükleniyor. Duble olmasın kötü tarafı, piyon piyonu koruyamıyor. Kale 3 ile koruyor Nepo. Şah F8 aşağıdan mat olmasın diye atı sökmek için at G2, at F5'e kale E5, G6, at E1. Kıvranıyor Nepo. Yani piyon önde ama bin pişman belki piyon önde olduğuna, beyazlarla böyle bir duruma düşmek hiç hoş değil. İnsan ilk oyunda böyle bir saldırgan oynayabileceğini düşünürken bir anda kendini savunmada beraberlik için debelenirken buluyorsunuz. Üstelik piyon öndeyken ve karşınızda Magnus Carlsen gibi bir oyun sonu dahisi var. At G7, bu hamleyi çok beğendik analizlerde. At halka hakim bir konuma gelecek E6'ya. Kale E4 dönmüş. F5, kale E3'e at E6. Duruma göre at F4 geldiğinde H3, D3'e de yükleniyor tabii ama bakın bunlar ikisi de zayıf, zayıf, zayıf. Bunlar hepsi zayıf bunların. Bu fikirle geliyor. At G2 şu F4 karesini tuttu.
Ve Carlsen burada mükemmel bir şekilde konumu zorluyor. B4. Sağ gösterip sol vuracak adeta. Çünkü B hattında bir anda B2 piyonu hedef olabilir. Yine canlı yayında sevgili Alper Olcayöz daha ta oyunun başında bu B2 piyonun hedef olabileceğini çok isabetli bir şekilde vurgulamıştı. Şimdi burada bayağı sıkıntılı anlar yaşadık. Nasıl savunma yapılacak diye. Gerçekten savunma bulmak zor. Mesela şimdi şah E2 yapınca ki oyunda oynanıyor. Kale B8'e ne yapacağız? Şimdi alacak bunu. Al başa bela. Almadan geliyor. CB4 yaparsak kale alır B4. At D4 şah. Bakın hep bunlar böyle hedef hedef hedef. Ama Nepo çok da zaman sıkışmasına sokmadan kendisini. En büyük avantajlarından birisi belki bu. Büyük bir hata yapmazsa. Bu zorlu oyun sonunda zaman sıkışmasına girmedi. Carlsen'in en büyük avantajlarından birisi rakibi zaman sıkışmasına sokmak ve sorun yaratmaya devam etmek. Rakip zaman sıkışmasında olmayınca o yarattığı problemleri oyuncular daha rahat çözebiliyor gözlemlediğim kadarıyla. Nepo çok soğukkanlı bir şekilde şah D2 oynadı. BC3'e biz şah C3 oynarsa kötü olur diye düşünürken at D4 geliyor çünkü. Nepo basitçe BC3 yaptı, piyonu verdi. Evet, bu tekniklerden biridir. Baskı altındaysanız baskıdan kurtulmak için piyonu verirsiniz. Alet etkinliğini, taş etkinliğini piyonla satın alırsınız. Kale alır B3'ten sonra şah C2 oyuna girdi. Kale B7 yapınca şimdi at G5 fikri var. Onu da Nepo H4 ile engelledi. Ve şimdi olan şu. Şah merkezi bir konumda. D3 zayıflığını tutuyor, görev aldı. Kale A6'ya yükleniyor, savunmaya bağlı. Kale ata yükleniyor, savunmaya bağlı. Şah F7 oynayınca siyah kale E1 artık rahat şimdi. Tek sıkıntı buydu, bu at da oyuna girecek. Canlı yayında kıvranıyorduk bu atı ne yapacağız diye ama Nepo harika bir şekilde çözümledi. Şah F6'ya at E3 geliyor. Kale D7 oynayınca bir süre düşündü burada Nepo. Çünkü 40. hamleye geçmişlerdi. Zaman eklendi. At C4 oynadı. Ben de canlı yayında anlatmaya çalışıyordum. Büyük olasılıkla yarın da bir canlı yayınımız olacak. Alper Olcayöz'le beraber internet bağlantım çok kötü olmaz. At C4'e ne yapacağız, ne yapacağız derken bir şey bulamıyorum. Yani Carlsen oyununa göre bir şey vardır dedim ama yokmuş. Neden mi? Kale 7, at E5, kale D6, at C4, kale C6, kale piyonun savunmasına bağlı ya, bir yere de gidemiyor. İstedi. At E5, kale D6, at C4 ve burada el sıkışlar, oyun berabere bitti.
İlk oyun için çılgınlar gibi bir başlangıç değil ama Carlsen'i takdir ettim. Siyahlarla piyon feda ederek kazancı zorladı. Nepo'yu da takdir ettim. Hazırlığa geldi. Soğukkanlı kaybetmeden savunma yapabildi. İyi bir başlangıç. Umarım önümüzdeki günlerde çok güzel oyunlar vardır. Böyle mücadeleli oyunlarla devam ederler ve umarım birileri kazanır. Evet, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayında görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar. Beğeninizi esirgemezsiniz. Mutlu etmiş olursunuz.